Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbi yessir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayr. İnşallah bugün dilimizin döndüğünce akide, metot ve onunla beraber bu ikisinin ilişkisiyle alakalı dilimizin döndüğünce farklı kaynaklardan sizlerle bu akide konusunu paylaşmaya çalışacağım inşallah. Akide kavram olarak gönülden bağlanılan şey demektir. Yani gönüllülük esastır. Terim olarak da Allah'ın gönderdiği İslam'ı, yani Muhammed Aleyhisselam'ın getirip tebliğ ettiği dinin bütün esaslarını, bütün hükümlerini kalp ile doğrulamak, dil ile söylemek bir anlamda İslam'ın doğruluğuna tanıklık etmek demektir. Akide çoğulu akaid olan, akide kökünden türeyen bu kavram sözlük manası rapt etmek, onaylamak, düğümlemek, sağlamlaştırmak ve bağlamak manalarına gelir. Tanımdan anlaşıldığı gibi akide bağlamak anlamındadır. Yemin etmek ve nikah kıymak anlamında da bu terim kullanılır. Istılahta ise akide, tevhid, iman, kelam ve itikat gibi kavramlarla eş anlamlı olarak kullanılan bir terimdir. Bu kavramlar gönülden ve ihlasla inanılması zaruri olan kalbi ve ameli konulara kesin bir inançla kabul ederek kişiye Müslüman, Müslüm, mümin ismini veren ve İslam'ın temel kaidelerine iman etmeyi ifade eder. Bir şeye inanmak, bir kimseyi veya bir haberi tasdik etmek ve kabul ile ona sadık kalmak, inanış tarzı, inanma şekli, telakki tarzı, itikatla iman eş anlamlı olup teslim ve boyun eğme anlamını da kapsarlar. <clears throat> Bir terim olarak iman ise Allahu Teala'nın dinini kalp ile kabul etmek, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği şeyleri kesin bir şekilde kalben tasdik etmektir. İman asıl bu tasdikten ibaret ise de tasdik edilen şeylerin dil ile ikrar etmek, bunlar hakkında şehadette bulunmak da gereklidir. İmanını kalbinde gizleyen kimse Allah nezdinde mümin sayılsa da imanını dil ile veya davranış amelleriyle açığa vurmalıdır. Bu ameller, bu davranışlar imana güç verir. İmanın kalpteki nurunu artırır, insanı azaptan kurtarır, Allah'ın lütuf ve yardımına ulaştırır. İtikatta ise kesin olma esastır. Zanna ise hiç yer yoktur. Amelde ise asıl olan kesinlik olsa da zannı galip, yani galip olan ihtimal gerçeğe en yakın ihtimal genellikle kaidedir.
Akide, itikat, akide kökünden türeme olup düğümlenip kalma, bir şeye bağlanma, bilerek inanma, aklen ve kalben tasdik etme anlamına kullanılmaktadır. İslam'da itikat Allah ile kulun yaptığı akitleşmedir. Tüm peygamberler istisnasız akide, tevhid ile yola çıkmıştır. Bu iman meselesi olan akide, peygamberden peygambere hiçbir şekilde değişikliğe uğramadan herkesin kendisiyle sorumlu olduğu ve tarih boyunca dinin asıllarını oluşturan hükümleri ihtiva eder. Bu akidenin diğer bir özelliği onun ihtilaflardan, gruplardan ve anlaşmazlıklardan uzak durması, Allah'ın emrettiğine sımsıkı sarılması, bidat, hurafe, felsefi akımlar, batıl kıyaslar, mitoloji ve sapkın kültürlerden uzaklaşarak tam bir teslimiyetle Kur'an ve sünnetin naslarına tabi olurlar. Allah'a iman, Allah'a karşı işlenilen şirk çeşitlerinden temizlenmek, rububiyet, uluhiyet, isim ve sıfat tevhidiyle Allah'ı birlemektir. Bu yönüyle kalbin amelleri iki kısma ayrılır. Kalbin tasdik etmesi ve kalbin reddetmesi. Kalbin tasdik etmesi bunlar: tevhid, takva, ihlas, muhabbet, tevekkül, sabır, Allah'a yönelmek, havf, reca, kesin tasdik, ibadet ve inançta niyet etmektir. Kalbin reddetmesi ise şirk, küfür, nifak, tağutların inkar edilmesi, riya, haset, kibir, gaflet ve masiyetlerdir. Riya kendini beğenme, kibir Allah'ın rahmetinden ümit kesme, karamsarlık Allah'ın ceza vermeyeceğinden emin olma. Müslümanlara eza ve cefasında sevinç duyma. Bugün bu Müslümanlara eza ve cefasında sevinç duyma olayını çok yakinen de yaşıyoruz, görüyoruz. İnsan görüntüsüyle yapmasa da birçok davranışlarla buna zemin hazırlıyor ve bundan mutlu olduğunu gösteriyor. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Yıllardır işte Arakan'da olsun, Mali'de olsun, Doğu Türkistan'da olsun, gerekse bugün gözümüzün içine sokula sokula Gazze'de olsun, bu yapılan davranışlara, bu ahlaksızlıklara çanak tutan, sevinen insanlar var. Ve bunların birçoğunun ismi de Müslüman. Yüz kızartıcı suçların arzulanması ve yayılmasını istemesi, kıskanma ve her türlü haram şeylerden razı olması. Tasdik ise tarih boyunca bütün Resullerin uğrunda mücadele ettiği ve kendisine davet ettiği ve insanların bu akideye inanmaya davet ettiği dinin asıllarını ihtiva eder. Red ise bu dinin asıllarına taalluk eden ve imanın ön şartları olan tağutları reddetmek, küfrün ve şirkin her türlüsünden teberri etmek suretiyle Allah'tan başka ibadet edilen her şeyi reddetmeyi ifade eder. Dolayısıyla şirk ile imanı birbirinden ayıran ve iman noksanlığını kabul etmeyen Allah'ı birlemek, emir ve yasaklarına göre Resulü tasdik ve tabi olmayı gerektirir. İslam şeriatının farzları ise bu kendini İslam'a nispet eden her Müslümanın yapmakla zorunlu olduğu farzlardır. Bunlar namaz, oruç, zekat, iyiliği emretmek ve kötülüğü yasaklamak gibi ibadetleri eda etmeyi farz kılar. İslam şeriatının haramları ise bu bir Müslümanın şeriatın kat'i naslarında varid olduğu üzere kendisinden kaçınması kesin olan yasaklardır. Kumar, faiz, zina, hırsızlık, içki gibi münkerlerin her çeşidinden ve şehvetlerden kalbi, dili ve amelleri muhafaza etmek, ihlasla ve samimiyetle emirleri yerine getirmek ve yasaklarından kaçınmaktır. Kalbin amelleri ise Allah'a, meleklere, Resullerine, kitaplarına, hesaba, mizana, cennet, cehennem gibi dinin asıllarını tasdik etmek ve bu akideyi sevmek, ihlaslı olmak, samimiyet, bağlılık, takva, riyayı terk etmek, nifak, tevbe, korku ve tevazu gibi kalbi amellerdir. Dilin amelleri ise dilin imanı ilan etmesi, tevhidi telaffuz etmesi, Kur'an'ı anlayarak okuması, ilim öğrenmesi, dua etmesi ve boş sözlerden kaçınma da dilin amelleridir. Bedenin amelleri ise bu kısımdakiler şirk ve küfür amelinden kaçınma, iyiliği emretme ve kötülüğü yasaklamak, avretleri örtmek, namaz kılmak, zekat vermek, köle azat etmek, cömertlik etmek, misafire ikram etmek, oruç tutmak, hacca, umreye gitmek, itikafa girmek, nikahlı olmak, akraba ziyaretine gitmek, anne ve babaya iyi davranmak, vefalı olmak, adağı yerine getirmek ve benzeri bedeni amellerdir. Akide hak ve batıl olmak üzere iki kısımdır. Hak olan akide, tarih boyunca Allah'ın peygamberler ile gönderdiği ve insanların kendisi ile mesul olduğu dinin zaruri meselelerini kalbi ve ameliyle iman etmek suretiyle hiçbir şüphe ve tereddüte yer vermeyecek şekilde iman edilmesi gereken hükümler vardır. Bunlar Allah'a, ahirete, kitaplara, Resullere ve buna benzer dinin asıllarını ilgilendiren konuları ihtiva ettiği gibi İslam akidesini ilgilendiren bu ilahi sistem aynı zamanda kulların hayatlarını şekillendirecek ve yaşamlarını programlandıracak kanunlar, yasalar, sosyal, siyasi, ekonomik, ahlaki, sanat ve kültürel her alandaki akidevi hükümleri vaaz eder.
Batıl olan akide ise tarih boyunca peygamberlerin karşısında dikilen, Allah'ın kullarını kullara kul yapan ve yeryüzünde kendi ilkel ideolojilerini, insan uydurması beşeri sistemlerini dayatan tüm tağut konumunda olan politik tanrılar ve bununla beraber sahte dinler, kültürler, düşünce, fikir, ideoloji, prensip ve felsefe batıl akidenin konusudur. Hiç şüphesiz bunları reddetmek iman etmenin şartıdır. İbrahim Aleyhisselam ile mücadele eden Nemrut, Musa Aleyhisselam ile mücadele eden Firavun ve Resulullah Aleyhisselam ile mücadele eden Ebu Cehiller tarih boyunca yönetici konumunda olan kendi ilkel, laik ideolojilerini ve sahte dinlerini toplumlarına dayatan kimseler olmuşlardır. Yeni çağın laikleri, kemalistleri, demokrat, sosyalist, komünist, liberalizm ve buna benzer tüm insan uydurması beşeri ideolojik dinler batıl hükmünü alan insan uydurması sistemlerdir. Bunlara inanan, onları kabul eden ve razı olanlar küfre girmiş ve tüm Resullerin karşısında durmuş kimseler olurlar. Dolayısıyla akide Allah'ın farzlarını, emirlerini yerine getirmeyi, yasaklarından kaçınmayı ve hayatını ilahi sistem olan İslam'la görüntülemeyi ifade eden Rabbani bir ifadedir. İslam akidesi Allah'ın zatı hakkındaki inanç olması gereken ve olması imkansız olabilecek olan konuları ele almakla beraber İslam'ın asılları, Resuller ve diğer inanç esaslarını konu edinir. Bu akidenin amacı Allah'ın razı olduğu şekilde vahye tabi olmak suretiyle Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere iman etmek, kula kulluktan kurtulup Allah'ın rızasına ulaşabilmek adına dünyasını İslam ile imar ederek Allah'ın cennetine ulaşmaktır. İslam akidesinin en önemli özelliği onun değişmez sabiteleri olan şüphe ve tereddüte yer bırakmayacak kesin inançları ihtiva eder. İslam ile yönetmek, hükmetmek, adalet, eşitlik, hak, hürriyet, ibadet, ahlak ve kulluğun konusudur. Allah kitabını ve peygamberini göndererek bu dine ait hiçbir gedik bırakmayacak bir şekilde dinini tamamlamıştır. Bu dinden bir şeyi çıkarmak ya da bu akideye bir şeyler eklemek, bu dini bozmak ve bu dine saldırmak demektir. Çünkü bu din bir hayat ve yaşam programı olarak tam ve mükemmel bir şekilde insanların akidevi, sosyal, siyasi, ekonomik, ahlaki, eğitim ve her alanda değişmez ilahi kurallar ile hayata yön verdiğini görürüz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve din olarak sizin için İslam'dan razı oldum. Maide 3. Kim de İslam dışında bir din ararsa ondan asla kabul edilmez ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olur. Ali İmran 85.
İtikat, akide denildiğinde akdin konusuna giren hususlar mevzu bahistir. Akdin tarafları söz konusudur. Akde riayet etmek söz konusudur. Akdi bozmanın sonuçları söz konusudur. Allah ile kul arasında yapılan akdin konusu Allah'a teslimiyettir. Bu teslimiyet aklen kabul ve kalben tasdik edilecek ve yalnızca inanca taalluk edecek şeyler bilinecek ve kesin surette bunlara inanılacaktır. Bunun kapsamına giren şeylere akide üzerinde akit yapılan şeylerin tümü diyoruz. Akide, dünya hayatı hakkında toplu bir görüştür. İnsan, hayat ve kainat hakkındaki düşüncelerin toplamıdır. Bunun mutlaka kesinlik ifade etmesi, tereddüte yer bırakmaması gerekir. Ortak koşanlar diyecekler ki, Allah isteseydi ne biz ne de babalarımız ortak koşmazdık. Bir şeyi de haram yapmazdık. Onlardan önce yalanlayanlar da öyle demişlerdi de nihayet azabımızı tatmışlardı. De ki yanınızda bize çıkaracağınız bir bilgi var mı? Siz sadece zanna uyuyorsunuz ve siz sadece saçmalıyorsunuz. En'am 148. Zanna uymanın saçmalama olduğuna değinen Allahu Teala bir şeyi iddia edenlerin yanlarında Allah katından bir delil, bilginin bulunması gerektiğini söylüyor. Böyle bir delile sahip bulunamayanların iddialarının havada kalacağını, saçmalık olacağını, zira zanna uymanın bu sonuçları doğuracağını belirtiyor. Onların çoğu zandan başka bir şeye uymuyorlar. Zan ise gerçekten bir şey kazandırmaz, hiçbir şey ifade etmez. Muhakkak ki Allah onların ne yaptıklarını bilir. Yunus 36. Zanna uymanın gerçekten bir şey üzerinde bulunmamak olduğunu belirtilen bu ayette zannın ayrılmaz bir bütün teşkil eden gerçekten bir kısmının bile ifadesi bulunmadığı açıklanıyor. İnsanlar arasında bile zanna uyarak hareket etmenin ne kadar kötü sonuçlar doğurduğuna ve doğuracağına değinen ayetler, itikatta zan bulunmasının asla kabul edilemeyeceğini, zannın bulunması halinde akdin fesada uğrayacağını belirtmektedirler. Zira insanın Rabbi ve Rabbi ile ilgili bilgiler bakımından yakin üzerinde olması ile ancak Rabbi ile yaptığı akdin sıhhatli olabileceği, aksi takdirde bu akdin fesada yani bozulmaya yüz tutacağı bütün Kur'an'dan açıkça anlaşılmaktadır. Bu itibarla akdin, itikadın konusunu yalnızca kesin bilgiler teşkil etmektedir ki İslam açısından bu kesin bilgiler Kur'an ayetleridir. Kur'an ayetlerinin itikada müteallik olanları delalet bakımından iki halde bulunurlar.
Birinci hal delaleti kati haldir ki kendisinden ifade ettiğinin dışında bir şey anlamanın mümkün bulunmadığı bir ifade ile gelmişlerdir. İkinci hal ise delaleti zanni haldir. İtikatta taalluk eden ayetlerin delaleti zanni, yani maksadı kesin olmayan olanların bulundukları hal ile tafsil edilmeden kabul edilmesi ve o hali ile itikadın konusu yapılması gerekmektedir. Zira gaybi olan itikadi konular ancak gaybın sahibince açıklandığı kadarıyla bilinebilir. Örneğin öldükten sonra dirilmeyi içimizde bizzat yaşayan olmadığından öldükten sonra dirilmenin keyfiyeti hakkında Rabbimiz bir şey açıklamış ise ancak o kadarını bilebileceğimiz ve açıklanan kadarına inanmamız gerektiği açıktır. Misaller çoğaltılarak cennet, cehennem, melekler, daha önce gelip geçmiş peygamberler ve başlarına gelenler, bunların çoğunun isimleri, Allah'ın mahiyeti, kitap ve sahifeler, ahiret günü gibi itikadi konularda Kur'an'dan elimizde ne miktar delil var ise o kadarıyla inanabileceğimiz, akidemizi yalnız bunlar üzere kurmamız gerektiği, akidede zanna yer bulunmadığı söz konusudur. Ancak itikada taalluk eden ayetlerin birbirlerini açıklayabileceği, sübut bakımından kesin olan bir delilin zanni olan bir delil ile açıklanamayacağı da bilinmelidir. Zira zan kat'i olanı açıklayamaz. Usul bakımından yanlıştır. Bu itibarla tefsirlerde sakınılmadan yapılmış olan zanni haberler ile sübuti kat'i nasların açıklanması esasından yanlıştır. Zan kesinliğe açıklık kazandıramaz. Siz kulaklarınızın, gözlerinizin ve derilerinizin aleyhinize şahitlik etmesinden gizlenmiyordunuz. Yaptıklarınızın çoğunu Allah'ın bilmeyeceğini zannediyordunuz. İşte Rabbinize karşı beslediğiniz bu zannınız sizi helak etti. Ziyana uğrayanlardan olup çıktınız. Fussilet 22 ve 23. ayetler. Herhalde siz zannettiniz ki Resul ve müminler bir daha ailelerine dönmeyecekler. Bu düşünce gönüllerinizde süslendirildi. Size güzel doğru gösterildi. Kötü zanda bulundunuz ve helakı hak etmiş bir topluluk oldunuz. Fetih 12. Yukarıdaki ayetler ve daha niceleri insanların Rabbine karşı besledikleri zandan dolayı ziyana uğrayacaklarını açıklamaktadır. Zan şüphe anlamına geldiğinden itikatta kesinlikle yeri yoktur. İtikatta zannın çoğunun da azının da yeri bulunmamaktadır. Örneklendirecek olursak, öldükten sonra dirilmeye %99,9 inanıyorum demek, nispeti ne olursa olsun ölümden sonra dirilmeye şüphe ile bakıyorum demektir. Bu ifadeyi itikadımız kapsamında bulunan her şeye tatbik ediniz, göreceksiniz ki hiçbiri az da olsa zanna mütehammil değildir. Yani zan götürmez. Zannın azı da çoğu da itikatta yer almamak gerekir. Zira Allah ile akitleşme kesinlik üzerine bina olunmaktadır.
Olunmalıdır. Bu akitte bulunacak pek küçük nispette bir zan bile akdi fesada uğratır, bozar. Bozuk bir itikat ise Allah nezdinde muteber değildir. Zira akdin gereğince muamele olunabilmesi için kesin şeyler üzerine kurulmuş, yapılmış olması gerekir. Aksi takdirde akit işlemez. İtikatta inanca taalluk eden şeylerin tümünde kesin olma esastır. Zanna ise hiç yer yoktur. Amelde ise asıl olan kesinlik olsa da zannı galip, yani galip olan ihtimal gerçeğe en yakın ihtimal genellikle kaidedir. Zira insan eksiktir, acizdir. Amellerinde galip zannına göre hareket etmesi, kuvvetle muhtemel olan kanaatine göre davranması Allah indinde muteberdir. Allah bağışlayıcıdır. Amellerindeki eksiklikleri, yanlışları için affı elinden gelen çabayı göstermiş olanlar için esirgemeyendir. İnsanların eksikliğini, acizliğini Rabbi bilir. Tıpkı kendisiyle akitleşen kullarının onun her şeyi bildiğini bildiği gibi. Müslüman itikat çemberine giren hususlardaki inancının kesin olması gerektiğini bilendir. Zanna yer verilmemesi icap ettiğini ayetlerin değindiği üzere inanandır. Kur'an doğruluğunu kesinlikle belirttiği şeylerin zanna tahammülü olmadığını açıklamaktadır. Amellere, davranışlara taalluk eden hususlarda ise zannı galip ile hareket edilebileceğine yine Kur'an işaret etmektedir. İslam ise sözlükte itaat, boyun eğme, bir şeye teslim olma anlamına gelir. Terim olarak Allahu Teala'ya itaat etmek, Hazreti Peygamber'in din adına bildirmiş olduğu şeyleri kalp ile tasdik, dil ile ikrar etmek ve güzel bulmaktır. İslam din anlamında da kullanılır. Allah'ın dinine yalnız din denildiği gibi şeriat, İslam ve İslam dini de denir. Bazen İslam iman anlamında da kullanılır. İmanın sağlam ve geçerli olması için şu üç şart da gereklidir. İman asla yeis halinde olmamalıdır. Yani Allah'ın azabını gözüyle gördükten sonra iman asla sahih olmaz. Bu yüzden son nefeste iman eden münkirin imanı kabul edilmez. Kur'an-ı Kerim'de azabımızı gördükleri vakit edecekleri imanları kendilerine bir fayda verecek değildir. Mü'min 85. Mümin dinden olduğu kesin olan bir şeyi inkar veya tekzip etmemelidir. Buna göre bir kimse bütün peygamberleri tasdik ettiği halde Hz. Muhammed'in peygamberliğini inkar ederse mümin sayılamayacağı gibi kesin bir farzı inkar etmek veya kendi isteğiyle puta tapmak gibi bir Allah'ı yalanlama emaresiyle de dinden çıkar.
Çünkü iman bir bütündür, parçalanamaz. Dinden bir şeyi inkar etmek, bütün dini inkar etmek olur. Ashab, tevhide imanlarının şuuruna varmakla birlikte iç dünyalarından başlayıp yakın çevrelerine yayılan ve gittikçe genişleyen bir mücadele içerisinde kendisini buluveriyordu. Böyle bir mücadele içerisinde olmayıp da kendileri için gayet tabii, kaçınılmaz ve hatta imanlarının hiç de garipsemedikleri bir sonucu olarak görüyor, değerlendiriyorlardı. Sahibini ileriye atmayan, meydana çıkarmayan, küfürle, cahiliye ile, firavni ve tağuti düzen ve müesseselerle mücadele içerisine itmeyen bir iman, en azından küllenmiş bir imandır. Yahut henüz derinlik kazanmamış, boyutlarında eksiklikler taşıyan bir çeşit inanıştır. Diğer taraftan İslam'ın günümüz açısından uygulanabilirliği konusunda şüphe ve tereddütler taşımak da iman ile asla bağdaşmaz. Bu en azından Yüce Rabbimizin görüneni, görünmeyeni, geçmişi ve geleceği bileceğine inanmak gereğiyle çelişir. Allah'ın şeriatının herhangi bir zamanda yeterli geleceğinde şüphe içerisinde olmak, Allah'ın sıfatlarında şüpheye düşmek demektir. Allah hakkındaki bir şüphe ve tereddüt ise mahiyet ve boyutu ne olursa olsun kişiyi imandan çıkarır. Bununla ilgili bugün de örneklerini görebiliyoruz. Çıkıp birileri çok rahat bir şekilde utanmadan, sıkılmadan şunu da söyleyebiliyorlar. Yani ta 1400 küsur yıl önce gelmiş bu kitap güncellenmesi gerekiyor. Bir takım şeylerin yeniden ele alınması gerekiyor gibi şeyleri çok rahatla, utanmadan, sıkılmadan gündeme getirip konuşabiliyorlar. Allah ıslah etsin, ne diyeyim. Mümin iman ettiği mizanın bütün hükümleriyle her zaman ve mekanın değişmez, mutlak doğru ve insanlığı bunalımlardan uzaklaştıracak, mutluluğa kavuşturacak, insanı insana kölelikten, kendi nefsine ya da herhangi bir batıl ve kuvvete tapmaktan, onun boyunduruğuna girmekten kurtarabilecek yegane nizam olduğuna inanmak ve bunun ilmi bakımdan tartışılmaz bir gerçek olduğunu ispat etmek cehdine sürekli sahip olmalıdır. Bunun yanında böyle bir nizamı da arzın herhangi bir yerinde ve kendisini merkez kabul ederek hemen kendisine en yakın parça üzerinde egemen kılmakla yükümlü olduğunu bilmekten, bunun için sayı gayrette bulunup bulunmamaktan sorumlu tutulacağı şuuruyla kesintisiz bir cehd içerisinde olmakla vazifelidir. Bu onun temel sorumlulukları arasında yer alır. Dinin bütün hükümlerini beğenerek kabul ve hiçbir hükmü küçümsemeden ifaya çalışmaktır. Dinin bazı emir veya yasaklarını hafife almak, bazı hükümlerini beğenip de bazılarını beğenmemek insanı dinden çıkarır. İmanın faydalı olabilmesi için ömrünün sonuna kadar aynen korunması da şarttır. Çünkü itibar sanadır. Bu yüzden imanın korunması kazanılmasından daha güçtür. Bununla ilgili sizinle 5-6 ayet de paylaşmak istiyorum inşallah.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bunlar işte o kimseler ki Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar etmişlerdi de yaptıkları bütün ameller boşa çıkmış oldu. Artık onlar için kıyamet günü hiçbir terazi tutmayız. Kehf suresi 105. ayet. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler o kitabı hak olduğunu bilerek okurlar. İşte onlar tahrif yapmaksızın kitaplarına iman edenlerdir. Her kim de kitabı inkar eder ve değiştirirse onlar dinlerinde ziyan edenlerdir. Bakara 121. Rabbinizden size indirilen Kur'an'a uyun. Allah'tan başka dostlar, evliyalar edinip onlara uymayın. Siz ne az düşünüyorsunuz. Araf suresi 3. ayet. Elif, Lam, Ra. Bu bir kitaptır ki ayetleri en sağlam bir nazımla, söz dizisiyle kuvvetlendirilmiştir. Sonra hikmet sahibi her şeyi bilen Allah tarafından bu ayetler hüküm ve öğütlerle açıklanmıştır. Hud suresi 1. ayet. Gerçekten bu Kur'an insanları en doğru yola iletir ve salih ameller işleyen müminlere de kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler. İsra suresi 9. ayet. İşte biz böylece sana da emrimizden Kur'an'ı vahyettik. Yoksa sen kitap nedir, iman nedir bilmiyordun. Fakat biz onu bir nur kıldık. Onunla kullarımızdan dilediğimizi dileyeni doğru yola iletiyoruz. Şüphesiz ki sen de insanları doğru bir yola götürüyorsun. Şura 52. Biz o peygamberleri mucizelerle ve kitaplarla gönderdik. Ey Resulüm, sana da Kur'an'ı indirdik ki kendilerine indirileni insanlara anlatasın. Olur ki iyice düşünürler. Nahl suresi 44. ayet. Ey Resulüm, bu Kur'an'ı sana ancak insanların ayrılığa düştükleri din işlerini beyan etmek için ve iman edecek kimselere bir hidayet, bir rahmet olsun diye indirdik. Şüphesiz ki Allah doğruyu söyleyendir. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizlerden de değerli katkılarınızı beklerim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.